Herkese merhaba. Diriliş Bilgisayar katkılarıyla tekrar birlikteyiz. Bugün beş farklı kamp lambasını tanıtacağım. Kutularını açacağım. Sağ olsunlar, dükkana bile alıyorlar beni artık. Şimdi S-Link'in bir modeli var. S L F dokuz yüz yirmi altı. Şöyle bir kamp lambası. Ben şimdi bunu açacağım. Bu arada ben ürünlerin linkini açıklamaya bırakacağım. N on bir mağazasında bulabilirsiniz bunları. Tamam. İçinde kullanma kılavuzu falan var. Garanti belgesi de var. Şöyle bir lambamız. Üstünde özellikleri var. İşte üç tane A A pille çalışıyor. Işık modu yüzde yüz beyaz L E D. Malzeme A B S. Basit, kullanışlı. Kampa giderseniz illaki bundan bir tane lazım. Open closed diye şurada alttan çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle pil yuvası var. üç tane pille çalışıyor. E pilleri taktık. Şöyle açma kapama. Oo, çok güzel ya. Gerçekten güzel yani. Kampa gidiyorsanız bundan bir tane lazım. Bu iki kademeli arkadaşlar. Bir kere bastık, şöyle basit, tamam mı? Hani fazla enerji harcamaması için. Kapatıp tekrar açtığımızda daha şiddetli, daha yüksek enerji verdiğini görebiliyorsunuz. İkinci ürünümüz yine S-Link'in bir modeli. Bunların hepsi kamp lambası zaten, bahsettim başta da. Bu da yine üç tane pille çalışıyor. Bunu da hemen bir açalım. Ya ben de sizinle birlikte görüyorum. Ha, dükkanı tanıyorum diye öyle hepsine bakmadım. Ezbere açıyor. Bu biraz daha kibar. Yine aynı şekilde kullanma kılavuzu içinde. Garanti belgesi, garantisi var mıydı?
İki yıl.
iki yıl garantisi varmış. Sonra vay efendim ben duymadım demeyin. Ama bu daha kibar. Bu daha keyifli bir şeye benziyor ya. Şöyle kaç derece? üç yüz altmış derece dönüyor. Baykuş kafası gibi. Açma kapama düğmemiz burada. Bu da yine alttan açıyoruz. Çok basit bir şekilde. üç tane A A pille çalışıyor. Şöyle hazne var. Onu taktıktan sonra onu tekrar koyuyoruz. Tabii yine kapağı kapatıyoruz. Bu diğerine nazaran biraz daha pratik gibi geldi bana. Şimdi pilleri takalım. Bir de bunu deneyelim. Yine aynı şekilde bu da üç kademe. Ben şöyle size tutacağım, pardon. bir, iki, He, üç kademe böyle. bir basıyorsunuz bu taraf yanıyor. iki basıyorsunuz buraya. Üçüncüye basınca ikisi de yanıyor. Tamam, böyle sağ solu önüne görebiliyoruz. Neyse, pilimizi bitirmeyelim. Bir sonraki lambamıza geçelim. S-Link'in şöyle bir modeli var. Bu sanki biraz daha masraftan kaçınmamışlar. Dördü bir arada çok işlevli spot ışığı demiş. U S B'den şarj oluyor. üç bin miliamper bataryası var. Çok güzel. altı saatte şarj oluyormuş. dört saat kullanılıyor. yüz yirmi derece ayarlanabilir stand. Buraları zaten ilerleteceğiniz. Ben o yüzden kısa kesiyorum. Önce içindekilere bir bakalım. Fenerimizin haricinde. Böyle bir askımız var. U S B şarj kablomuz var. Yine garanti belgesi, kullanım kılavuzu var. Fenerimiz bu. Açma kapama düğmemiz. Şuradaki düğmeye bastığınız zaman böyle bu dönebiliyor. Tık sesini duyduğunuz zaman duruyor. Böyle bir askı aparatımız var. Bunun fonksiyonları da var. Bu açma kapama düğmesine bir tane bastığımız zaman Oo, çok gözümü aldı. Bir tane bastığımız zaman ışığı biraz daha azaltıyor. Bir daha bastığımız zaman bu yan taraf. Bir daha bastığımız zaman bu kırmızı olan yer yanıyor. Bir kez daha bastığımız zaman böyle sanki yerimizi belli etmek için yanıp yanıp sönüyor.
Beş on beş.
En son kapatıyoruz. Ürünleri açmak için bir tane bıçak buldum. Şimdi en çok merak ettiğim ürünlerden birisi. Bunun jelatinini açacağız. Evet, kutumuzdan çıkartıyoruz. Yine hepsinde olduğu gibi böyle bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunu niye koyarlar abi? Bunu çıkarırsın, fişe takarsın, olur biter. Bu da şarjlı. Ondan sonra sıfır virgül sekiz watt diyor. Birkaç bir şey daha yazıyor. İngilizcem olmadığı için hepsini söyleyemiyorum. Sadece altı yüz elli miliamper onu biliyorum. Görünüşüyle gerçekten çok kibar. Şu turuncu renk zaten başlı başına bir hava katmış. Açma kapama tuşumuz var. Çok iyi ya. Oo, bu da bayağı güzel. Mesela alta indirdiğimiz zaman da böyle bir yan tarafta led ışık var. Buradan da bunu görüyoruz. Bu da güzel. Fiyat olarak da gayet uygun. Evet, kampçılar için sanki en güzeli bu gibi. En sona bunu bıraktım. Şimdi bunu da açacağız. Bunu da jelatinli yırtacağım ya. Bu da benim üstüme kalmaz değil mi?
Açılan ürün
<laughs> İade edilmiyor. Neyse artık götürürüz. Yapacak bir şey yok. Ürünleri bana açtırdığı için Diriliş Bilgisayar'a teşekkür ediyorum. Ürünleri dediğim gibi açıklamaya bırakacağım. Mağazanın internet sitesini, web sitesini n on bir nokta com'da. Önce şunu da bir açayım. Abi bayağı e, değişik bir şey. Şöyle açalım. Kutudan çıkarttım. Bu da yine mesela bin altı yüz lümenmiş. yüzde yüz kalite güvencesi, enerji tasarrufu, uzun süre, uzun ömür falan filan fişman. Bakacağız. Yine böyle bir şarj kablomuz var. Çok kibar değil mi ya? Harbi çok kibar yani. Şurada askımız var. Bu da askı. Böyle ipi asıyorsunuz. Elinizde taşımıyorsunuz. Ha işte şarj etme yeri falan. O burada burada ayarlama tuşu var. Mesela açtıkça işte ne kadar aydınlattığını görüyorsunuz. Bu da güzel, kibar. S-Link'in ürünlerini zaten az çok bilirsiniz. Bence gayet kaliteli yapmış. Bunun fiyatı neydi?
Fiyatlar sitemizden.
Tamam. <laughs> Fiyatlar sitemizde. Ben açıklamaya bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Alana şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.